Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere okuduğum bir kitaptan ve onun yazarından bahsetmek istiyorum. Bu kitabı yaklaşık bir iki ay önce okudum. Hatta geçtiğimiz aylardan birinde okuma listemde yer alıyordu. Kitabı okudum ve beni çok sarsan bir kitap oldu. Bu kitapla alakalı çok sansasyonel bilgiler de edindim. Özellikle bu kitap ve bu kitabın yazarıyla alakalı, Salinger'la alakalı. Şimdi ufak bir kitaptan bahsedip hemen yazarına geçmek istiyorum. Çünkü benim için etkileyici olan yazarıydı ve yazarının hayatıydı. Çavdar Tarlasında Çocuklar bir ergenin özel bir okuldan atılmasıyla ve Noel tatiline denk gelen ailesinden habersiz geçirdiği üç günü anlatıyor. Bu kitap zamanında hem çok okunan hem de çok yasaklanan kitaplar arasına girmiş. Amerika'nın bazı muhafazakar bölgelerinde çocukları anarşiye teşvik ettiği için, dilinin ağır, dilinin sert olduğu için yasaklanmış bir dönem ve sansürlenerek yayınlanmış. Bir dönemde okullarda okutulmaya başlanmış. Yani bu kitabın başına gelmeyen kalmamış. Bir dönem okullarda okutulmuş, lisede öğretmenler bu kitabı önermişler ve daha sonra öğretmenler hakkında soruşturma başlatılmış. Aslında içeriğine bakacak olursak bence biraz da dönemiyle de alakalı bir durum. Yıllar önce yazıldığı için o dönemler biraz daha baskıcıydı sanırım. Bence kitapta böyle çok anarşiye yol açacak ya da insanları galeyana getirecek bir durum söz konusu değil. Buna kıyasla çok fazla kitap var bu durumda olan. Ergen bir çocuğun dedik. Holden Caulfield karakteri özel okullarda okuyor ve sürekli aykırı olduğu için, sisteme ayak uydurmadığı için aslında sürekli atılıyor. Son okulu Penns'den de atılınca ailesine bunu açıklayamıyor ve o Noel tatilinde ben ailemin yanına gitmeden önce üç gün kendi başıma takılayım, gezeyim, tozayım. Onun aslında üç gününü okurken onun hayata bakış açısını görüyoruz. Sisteme karşı eleştirilerini görüyoruz. Çünkü Holden'a göre insanlar ikiyüzlü, çıkarcı ve riyakar. O insanların sahtekarlığından bıkmış durumda ve her insanın içindeki sahtekarlıktan uzaklaşmış ve insanlardan kendini soyutlamış durumda. Aslında kitabın içeriğiyle yazarın hayatı çok uyumlu. Zaten birazdan bahsedeceğim Salinger'la alakalı, Holden Caulfield'la yani yazarın karakteriyle alakalı çok benzer noktalar göreceğiz beraber. Holden Caulfield bize o üç gün anlatırken dili biraz argo, küfürvari, Serbest, rahat. Yani böyle bir arkadaşınız olduğunu düşün. Sürekli bir şeylerden şikayet eden, sisteme karşı gelen ve sizi mutsuzluğa sürükleyen aslında bir taraftan. Böyle bir arkadaş ister miydim bilmiyorum ama onun da aslında bu her şeyi sorgulaması yüzünden akıbeti iyi bir yöne gitmiyor. Çünkü insanların o sahtekarlığından bunalıyor ve kendini toplumdan soyutluyor aslında ve o üç günde insanların arasında ne kadar çok karışmak istemediğini de görüyoruz. İki kardeşi var, abisi var, küçük kız kardeşi var. Bir de ölen bir kız kardeşi var. Arada onlardan da bahsediyor. Kitabın sonlarına doğru abisinin savaşa girdiğini söylüyor ve savaşta ne kadar çok ruh halinin bozulduğundan bahsediyor. Küçük kız kardeşinden bahsederken, onunla konuşurken o kadar naif, o kadar duygusal ki kitapta sadece kendisini kız kardeşine açıyor. Onların sohbetlerini okurken çok duygulanıyorsunuz, çok etkileniyorsunuz. Onun dışında herkese karşı mesafeli Holden Caulfield. Bunun sebebi de dediğim gibi insanların sahtekar olması. Hatta şöyle bir örneği var Holden'ın. Diyor ki insanlar sinemaya, tiyatroya gidiyorlar. Sinemanın da tiyatronun da aslında yapmacıklık ve sahtekarlık olduğundan bahsediyor. Örneğin bir anne sinemada başrole ağlarken yanındaki çocuğunun tuvalete geldiğini söylüyor. Çocuk ağlıyor, tuvaletim geldi diyor. Ama kadın çocuğunu göz ardı ediyor ve filmi izlemeye devam ediyor ve filmdeki karakterleri ağlıyor. Holden bunu eleştiriyor. Bu nasıl bir anne ki çocuğunun ihtiyacını karşılamaktan aciz, sadece filmdeki karakterlerin sorunlarını ağlayan bir anne olduğunu söylüyor. Aslında bakacak olursak gerçekten bu şekilde çok insan var. Kendi hayatlarındaki sorunları görmek, başkalarının hayatındaki sorunları sürekli konuşan ve kendi hayatları hakkındaki sorunlar için şükreden. Yani bu aslında televizyonlardaki durum için de geçerli. Televizyonlarda insanların sorunlarını dinleyerek kendi sorunlarını hafife alıyorlar ve şükrediyorlar bir taraftan aslında. Hani bizim başımıza gelmedi çok şükür diye. Aslında Holden Caulfield da bu durumlardan biraz şikayetçi. Kitabın sonlarına doğru kardeşiyle bir sohbeti oluyor. Bu kitaba ismini veren kısım aslında Çavdar Tarlasında Çocuklar. Öncelikle Çavdar Tarlasında Çocuklar ismiyle kitabın içeriğinin hiçbir alakası yok. Sadece bu bahsedeceğim kısımda geçiyor bu. Ben bu kitabı okumaya başlamadan önce çok büyük beklentiye girmiştim. Çünkü okunması gereken en iyi kitaplar listesinde yer aldı. Times dergisinde zamanında, bir taraftan da sansürlenen kitaplar arasında. Ama kitabımız Çavdar Tarlasında Çocuklarla alakalı hiçbir şeyden bahsetmiyor. Küçük bir ayrıntı dışında. Bu kitapla ilgili beklentiye girdiğimde Çavdar Tarlasında oynayan çocuklar olur diye düşündüm. Bir köy meydanında geçen o çocuklardan birinin hayat hikayesine ortak oluruz diye düşündüm. Ama hiç öyle bir şey çıkmadı karşıma. Yine de bu kitabın okunması taraftarıyım her açıdan. Bu Çavdar Tarlasında Çocuklar isminin nereden geldiğine bakacak olursak, kitabın ilk kısmı yayınlandığı dönemde Ben Bir Deliyim ismiyle çıkmıştır. Daha sonra Türkçe Gönül Çelen ismiyle çevrilmiştir.
Son olarak da Çavdar Tarlasında Çocuklar. Çevirisi de Coşkun Yerli tarafından çok da başarılı bir çevirisi olmuş. Kitabın isminin nereden geldiğine gelecek olursak, kız kardeşiyle konuşurlarken kız kardeşi diyor ki abisine, Holden'a, sen diyor her şeyden şikayetçisin, birini sevmiyorsun bile, sevdiğin hiçbir şey yok diyor. Olur mu diyor, seninle şu an yaptığımız sohbet bile beni çok mutlu ediyor diyor Holden. Ben diyor seninle olan anlarımı çok seviyorum, çok mutlu oluyorum, kendimi yaşıyor hissediyorum diyor. Kardeşi soruyor, bu hayatta yapmak istediğin şey ne? Ne yapmak istiyorsun? Neyi başarmak istiyorsun? Holden da diyor ki hani bir şarkı var ya diyor, yakalarsa birbirini çavdar tarlasında diye bir şarkı. Kardeşi de diyor ki o öyle değil, rastlarsa biri birine çavdar tarlasında diye devam ediyor. Bu bir şiir aslında diyor. Robert Burns'ın şiiri diyor. Yani aslında Holden o şarkıyı yanlış anlayıp farklı yorumluyor. Sonra devam ediyor. Her neyse işte diyor. Rastlarsa birbirine olsun. Tamam o da olur diyor. Rastlarsa birbirine çavdar tarlasında şiirindeki insan olmak istiyorum ben diyor. Uçurumun kenarında kocaman bir çavdar tarlasında oynayan çocukların olmasını istiyorum. Ve sadece yetişkin olarak ben olayım ve o uçurumun kenarından düşmeye kalkan çocukları alıp tekrar çavdar tarlasına götüreyim diyor. Tüm gün boyunca, tüm hayatım boyunca bunun olmasını istiyorum diyor. Ben aslında uçurumdan o çocukları kurtaran kişi olmak istiyorum diyor. Tüm hayatım boyunca bunu yapmak istiyorum diyor. Aslında burada da çocukluktan büyüklüğe geçişte o masumiyetin kayboluşundan da bahsediyor yazar. Büyüdükçe yitirdiğimiz değerler oluyor. Çocukken her şey çok masum ama büyüdükçe o değerleri yitiriyoruz. Yazar bunu aslında atıfta bulunuyor. Bu benim için çok etkileyici olmuştu. Yani kitabın Çavdar Tarlasında Çocuklar ismini alması bu olayla başlıyor. Kitapta bir sahne var. Holden Caulfield sürekli insanlara bunu soruyor. Her yerde yakaladığı her insana bunu soruyor. Diyor ki Central Park'ta yazın yüzen ördekler kışın ne oluyor? Onlar nereye gidiyor? Kışın onları nereye alıyorlar? Orada kalmaya devam etmiyor. O ördeklere ne oluyor diye soruyor. Yani her gördüğü insana bunu soruyor. Aslında bu soruda Holden Caulfield'ın ne kadar naif bir karaktere sahip olduğunu da gösteriyor. Çavdar Tarlasında Çocuklar kitabından çok fazla etkilenmememin sebebi Holden Caulfield karakterine yakın bir karakteri daha önce okumuş olduğum, hem de çok yakın bir zamanda okumuş olduğum için. Kirpinin Zarafeti kitabı. Şuraya da onun kartını koyarım. Kirpinin Zarafeti kitabında Paloma Josie adında bir karakter vardı. Çocuk bir karakter. O da ergenliğe geçiş aşamasındaydı ve sürekli intihar etmeyi düşünüyordu. O da böyle sisteme karşı asiydi, sisteme karşıydı. İnsanların bu sahtekarlığından rahatsızdı. O yüzden ben çok yakın zamanda Kirpinin Zarafeti'ni okuduğum ve Paloma Josie'yi tanıdığım için Holden Caulfield'den çok fazla etkilenmedim. Bence bunun sebebi budur. Ki zaten bu kitabı okuyanlar bence ikiye ayrılıyor. Ya çok seviyorlar ya hiç sevmiyorlar. Ben Kitabı sevdim, çok sevdim ama karakterden çok fazla etkilenmedim. Onu söyleyebilirim. O yüzden Çavdar Tarlasında Çocukları okuyup sizin de aslında sevip sevmediğinize karar vermeniz gerekiyor. Kitaptan yazarın hayatına biraz geçmek istiyorum. Yazarın hayatı dediğim gibi Holden Caulfield'la çok benzeşim gösteriyor. Zaten Salinger da Holden Caulfield'la kendini çok özdeşleştirmiş ve Holden'ı çok başka bir yere koyuyor. Hatta bu kitabı yayın evlerine gönderdiğinde bir yayın evinde Holden karakterinin deli olduğunu söylüyorlar. Galiba bu karakter biraz deli diyorlar ve Salinger ağlayıp menajerini arıyor. Diyor ki çabuk beni buradan al, Holden'ıma deli diyorlar diyor. Yani Holden karakterine o kadar da inanmış bir yazar. Yani kendi yarattığı karakteri aslında kendinden bir parça yansıtarak yaratmış. Yazarın çok çalkantılı hayatı olmuş. Aslında ailesi, anne ve babası onun tiyatro oyunlarında, oyunculuk alanında yetenekli olduğunu düşünürken o biraz daha yazarlığa kaymış. Yazarlık eğitimi almış. Bir sürü öyküler yazmış, denemeler yazmış ve bunu sürekli yayın evlerine göndermeye çalışmış. Bu süreç devam ederken İkinci Dünya Savaşı başlıyor ve orduda görev alıyor. Hitler'in döneminde biliyorsunuz Nazi kamplarında görev alıyor. Birçok kötü sahnelere şahit oluyor. Aslında tam o dönemde ona ilaç gibi gelecek, onu o dünyadan soyutlayacak bir şey yapıyor. Bu kitabı yazıyor. Çavdar Tarlasında Çocuklar İkinci Dünya Savaşı'nda cephede bir kısmı, daha doğrusu bir kısmı cephede yazılmış bir kitap. Aslında onun psikolojisini, o dönemdeki psikolojisini de iyi analiz etmek gerekiyor. O dönem sevgilisi olduğu Oona O'Neill, Salinger savaştayken Charlie Chaplin'le sevgili oluyor ve evleniyorlar. Salinger da bu haberi askerde gazetelerden öğreniyor, askerdeki insanlardan öğreniyor ve gerçekten çok etkileniyor. Daha sonra Paris'te Ernest Hemingway ile karşılaşıyor ve ona yazdığı şeyleri gösteriyor. Hemingway çok beğeniyor. İkisinin de dili sade olduğu için çok memnun kalıyor. Çok beğeniyor dilini ve bu da aslında Salinger'a biraz daha motivasyon sağlıyor. Devam ediyor yazmaya ve çok istiyor. Yani kitaplarının basılmasını, çok fazla satılmasını çok istiyor. Savaş bittikten sonra evine dönüyor ama Yahudi bir kızla evleniyor. Aslında yaptığı da çok yanlış. Kendisi Nazi kamplarında Yahudi biriyle evlenmesi yasak ama yine de evleniyorlar. Kısa bir süre sonra ayrılıyorlar. Çok uzun sürmüyor evlilikleri. Bu şekilde devam ederken Holden karakterine çok bağlandığı için kendince şöyle bir kanıya varıyor. Holden biricik bir karakter. Herkesten ayrı ve çoğu insan Holden'ı anlamayacak diyor. Aslında tam tersi bir etki görüyor. Kitap yayınlandığı gün çok satanlar listesine giriyor. Bu aslında büyük bir başarı bütün yazarlar için. Salinger için de öyle. Ama daha sonra sürekli yolunu kesmeye başlıyorlar. Bu Holden karakterinin kırmızı bir şapkası var. Herkes o kırmızı şapkadan takıyor. Salinger'ın yolunu kesiyorlar. Ben de Holden'ım. Holden'ı kendime benzettim. Karakteri benden mi esinlendin diye sürekli karşısına çıkıyorlar.
Artık Salinger bu durumdan rahatsız olmaya başlıyor ve kendini insanlardan birazcık soyutlamaya başlıyor. Ve ilerleyen zamanlarda da bu şekilde hayranlarından mektuplar almaya başlayınca kendini insanlardan uzak tutar. İzole bir yerde, bir ormanın içinde kendine bir ev yapar ve orada yaşamaya başlar. O dönemine eşlik eden bir karısı da vardır. Evlenip insanlardan uzak bir yerde yaşar. Yazma süreci devam eder ama kitaplarını bastırmaz çünkü artık farklı bir yola girmiştir. Budist öğretilerden, Zen Budizminden çok etkilenmiştir ve artık yazdığı her şeyi kendine saklama sürecine girer. Sadece o dönem yayınlanan kitapları vardır. Pireli ve Zoe'ydi galiba. Dört tane kitap var. Ben onları okumadım. Buraya koyarım onları da. Onları en kısa zamanda ben de okumak istiyorum. Salinger'ın yaratmış olduğu o aileyi de yakından tanımak istiyorum. Bu yazma süreci devam ettikçe karısı onu terk eder. Çünkü onunla hiç ilgilenmez. Yaşadığı evin yanına bir atölye gibi bir şey de yapmıştır ve sürekli hiç çıkmadan orada yazmalarına devam eder. Karısı da asıl ailen kitapların hiç bizimle ilgilenmiyorsun diye onu terk eder. Ama bu şekilde o izole olmaya devam eder. Bu kitabı aslında okurken sahneler gözünüzde canlanıyor. E, film sahnesi gibi. Ama yazarın kesin talimatı var. Yaşadığı sürece ve öldükten sonra da kitaplarının kesinlikle filme çevrilmemesine vasiyet ediyor. Bir kitabını filme uyarlamayı deniyorlar ama Salinger bundan çok rahatsız oluyor. Hiç beğenmiyor. Beğenmediği için de hiçbir kitabını filme uyarlamama kararı alıyor. Hatta bu Çavdar Tarlasında Çocukları filme uyarlaması için onay verecek gibi oluyor ama karakterini kendi oynamak istediğini söyleyince, ki ergen bir çocuğu da onun yaşlarında oynayamayacağı için filmin yapılmasına izin vermiyor. Bu şekilde aslında hiçbir zaman Çavdar Tarlasında Çocukları film olarak göremeyeceğiz. Salinger ile ilgili daha çok araştırma yapmak istiyorum. Çünkü beni çok etkileyen bir yazar oldu. Kitaptan o kadar dediğim gibi çok fazla etkilenmedim ama yazarın hayatı beni çok etkiledi. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kitap birçok suikastçinin de rehber olarak aldığı bir kitap. Yani bu aslında yazarın üzerinde de çok büyük baskı. Kennedy suikastindeki katil bu kitaptan yararlandığını söyler. Godfather üçte oynayacak olan kadını öldüren suikastçı de bu kitaptan yararlandığını söyler. Beatles grubundaki John Lennon'ı öldüren suikastçı de benim itirafım Çavdar Tarlasında Çocuklardır. Onu okuyun. Ben de Holden'ım aslında diye bir açıklama yapar. Yani düşünsenize birçok suikastin katili bu kitaptan yararlandığını söylüyor. Aslında bu yazar için o kadar büyük bir baskı ki bence biraz da bundan insanlardan uzaklaşmış ve kitaplarını basmamaya karar vermiştir. Daha çok ölüme sebebiyet vermemek için. Salinger ile alakalı yapılmış iki film var. Onları da önermek istiyorum. My Salinger Year, Benim Salinger Yılım ve Rebel in the Rye, Çavdar Tarlasındaki Asi. İkisi de muazzam filmler. Hem çok akıcı hem de Salinger'ın hayatını çok iyi yansıtmış. Salinger'ın kitaplarının filmlere uyarlanmayacağı bilindiği için birçok filmde Çavdar Tarlasında Çocuklara ve Salinger'a atıfta bulunuyor. Örneğin Gilmore Girls, Tetikçi filminde ve daha birçok filmde Salinger'dan ve Çavdar Tarlasında Çocuklardan alıntı yapmışlardır. Benim Çavdar Tarlasında Çocuklar ve Salinger'la ilgili söylemek istediklerim bunlar. Salinger'la ilgili ayrıca bir video daha yaparım gibime geliyor. Çünkü bunu çok uzun zamandır araştırıyorum. O kadar çok pişti ki kafamda. Şu an bütün bilgiler kafamda dönüyor. Şimdi biraz anlattım ve rahatladım gibi oldu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.